Bir şey yok.
Bir haftadır suyumuz yok, doğalgazımız yok, elektriğimiz yok, dolabımız boşaldı. Yaşlı bir annemiz var, ona bakmakta zorlanıyoruz. Başka diyecek bir şeyim yok. Yetkililere sesleniyorum.
Benim yatalak hasta annem var. Biz bir haftadan beri elektrik, su, doğalgaz her şeyden yoksunuz. Benim bu mağduriyetimi kim giderecek?
Bayramüstü mahkemelik olduğumuzdan dolayı elektrik, su, doğalgazlarımızı hepsini kesmişlerdir. Sebebi de arka tarafı ortak kullanma alanımız olan kaçak iş yerini yıktırdığımız için bu yola başvurmuştur.
Hasta mı var binada?
Binamızda doksan yaşına yakın hastamız var. Hiç dinlemeden bu işlere girmiştir.